Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş, Hoş geldiniz.
Yine mahalle maçıyla karşınızdayız.
Woohoo!
Herkes yorumlarda Meral abla lütfen sen oynar mısın? Oynamazsan tadı çıkmıyor demiş.
Kramponlara bak be.
Ve ben kramponlarımı giydim ve geldim arkadaşlar.
Ben bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bize babam dedi ki dişli giyme dedi. Sana dişli mi giyilir? Üstünde dişli var, bizde niye şey var?
Ben de giymedim. Ben de giymedim.
Ben de bir şey diyorum.
Giyseydiniz.
Baba videodan önce ne dediğini söyler misin
Ben bilmem.
Ne dedim? Dişli girmeyin dedim.
insanlara? Hayır, başka bir şey daha dedin.
Beyin bedava arkadaşlar.
Hayır. Beşli devre onda biter. Ee, top mu kalemi de aldım verdim ben seni yendim yapıyor.
Sen ne?
İki kaptan.
Neyine?
Neyine? Formasına. İstediğiniz takımın
Oy!
Oy.
Oy! Oy!
formasını satın alacağım.
Anne iki tane.
Fener seni var ya bak kazanırsam seni var ya Fenerbahçe, Fenerium'a
Ne Fener'i ya, hayırdır?
Yabancı takım.
götürür.
Yabancı takım.
Ben bilmem.
Fenerbahçe forması.
Hayır öyle bir şey yok.
Hayır,
Ben seçeceğim.
İstediğim takım.
Arsenal forması alacağız. Ne Fener'i, hayırdır?
Hayır, Fenerbahçe.
Tamam. Kaptanlar geçin. Aldım verdim ben seni yendim. Top mu kalemi yapacağız.
Aa bacak.
Aldım.
Verdim.
Ben seni sarı kızın
Yendim.
Ne sarı kız mı?
Alamazsın.
Aldım verdimle devam et. Ne sarı kızı ya.
Alamazsın.
sarı kızın saçını
Sarı kız ne
Alamazsın.
Hayır, alamazsın, veremezsin.
alaka? Köyde mi oynuyorsun anne bu oyunu?
tamam.
Alamazsın.
Veremezsin.
Sen beni
Yenemezsin. Aldım, verdim. Ben seni yendim. Alamazsın, veremezsin.
sen beni
Yenemezsin.
Tam bir mahalle maçı oldu.
Hangisini istiyorsunuz?
ayağımı kırdılar.
Bak burada ne dedim? Sen beni yenemezsin.
Evet ben şimdi top mu kale mi?
Hocam.
Bir saniye geç şuraya top.
Söyle.
Maç başlamadan sarı kart
Top.
Top.
yiyeceksin şimdi. Tamam benim bir bir şey açıklamam lazım.
Kale olarak şu, ben şura.
Arkadaşlar Ahmet gel şöyle.
Gel gel Ahmet.
Ahmet gel. Arkadaşlar üçüncü sezon All Star'da geçen sene Ahmet'i atladık. Ahmet çok iyi performans gösterdi.
Çok iyi.
Seni direkt All Star'a seçiyorum.
Ben de böyle bir şey diyorum. Benim belim e, kırıkken yenler.
Adamım ya.
Belim kırıktı arkadaşlar.
Adamım ya.
Evet arkadaşlar o zaman ilk All
Şimdi izleyin.
Performans sergiliyor muyuz?
Star'ımız Ahmet. Son iki kişi kalacak. Bu sefer daha büyük ödül vereceğim.
Bravo.
Arkadaşlar kale.
Neler ne?
Araba alacağım.
Ne?
<laughs> Şaka lan şaka araba. <laughs>
Ben ben Porsche ile gezerim artık.
Hadi başlıyoruz o zaman.
O zaman maç başlasın.
Başlayalım. Çok heyecanlı.
Yeah!
Evet, yeşiller mi kazanacak, turuncular mı? Meral Hanım sahalara geri döndü. Salim. Topu biraz şişirmemişler. Top Meral'de. Pembe kramponlarıyla vurur mu? Salim'e nefis pas attı. Salim dışarı attı, geri döndü top. Evet, mahalle maçını özlemişsiniz. üç haftadır çekmiyoruz. Yeni All-Star'ımız Ahmet ve enfes bir gol. Salim'den enfes.
O Fenerbahçe formasını aldırtacağım sana.
Sen öyle dediğin için bak pişman olacaksın. Arkadaşlar kim kazanır? Yeşiller mi, turuncular mı? Siz kimi tutuyorsunuz? Top Ahmet'te. Kuzey'le oynadı. Kuzey vuramadı topa. Salim kesti topu. Devam devam, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Oyna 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 oyna. Hiçbir şey yok diyor hakem. Salim. Kuzey'e bir çalım attı.
Salim bana.
Kamerayı kırdılar orada.
Ya hocam yeter ama.
Şşş.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Donumdan çekti. Abi baba bacağıma vurdu kaç kere öncesinden.
Sarı kart. Geç. Sarı kart.
Bak Ali'cim,
He? Söyle.
Hocam.
ama biz saygılı bir insanız.
Hocam. Hocam topu aldı şuraya attı.
Bize kart gösterme. Bu küçük numara yapıyor.
Tamam geç şuraya, benimle konuşma.
Ali Alabalık.
Hakeme Ali, Ali Alabalık dedi. Ben çaldım. Sen duymadın. Oyna. Saçınla oynama, maç yap. Meral geçittirmiyor. Puyol gibi Meral. Ahmet vurdu, kaleci kurtardı.
Ver bana, bana ver, bana, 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 bana. Bana ver, bana, bana ver.
Baba şuna bir şey de geliyor üstüme eriyor ya.
Gel buraya. İkiniz de gelin buraya. İkiniz de gelin buraya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Yapma.
Sarı kart. Seni de uyarıyorum.
Hah.
Oyna.
İleriye kaç, ileriye kaç, ileriye kaç.
Bir dakika, bu niye eline aldı topu?
Evet.
Kaleci oyuncu.
Penaltı.
Ya hocam başlama ya.
Penaltı.
Kaleci oyuncu var, onlar da öyle yapıyor.
Tamam, değişemezsin.
Aldı. Üç kişi aldı.
Kaleci oyuncu var. Bak,
Kırmızı kart.
Baba kırmızı yapamazsın bak.
canımı sıkma ya.
Penaltı geç.
Üç kişi elinize aldınız yani.
Satma bak başta.
Geç.
Bu
Öne
O
Penaltı.
geçince.
Fenerbahçe formasını almak için buralarda sürüneceğim.
hocam çekiyor.
Bak veririm kırmızıyı.
Baba öne çekeyim.
Maç bir bir.
Hocam çekiyor.
Geç, penaltıyı kullan.
Sen mi vuracaksın abi?
Kırmızı kart yedin. Topun başında Ahmet. Ahmet vurdu, gol.
Oo.
iki bir turuncular önde.
Kuzey geç topa.
Geçsin alsın. Topu geçsin alsın ben nasıl?
Geçsin alsın.
Evet.
Ver ver ben de.
Santra. Santra olacak. Ne sarısı be? Her şeye sarı mı vereyim?
Vereceksin. Bayıldım sarı.
Bana arkadaşlar bir de yorumlarda Ali Palabıyık yazmışsınız. Pardon, Ali Alabalık yazmışsınız.
Alabalık.
Ayıp oluyor.
Ayıp olmuyor mu kardeşim?
Meralciler bu olaydan sonra yazın.
Oyna.
Bayıldım, topa vurdum, kırmızı yanı.
Oyna.
Kırmızı.
Oyna. Salim.
Salim pas at. Pas, ben sana atarım.
Salim Kuzey'i geçti. Kuzey'in bugün antrenmanı var arkadaşlar. Meral vurur mu? Meral iyi vurur.
Yok ya, beni gaza getirme. Adamımı attıracağım ben.
Top Salim'de. Salim vurdu. iki iki.
Yes.
Penaltılarla değil gerçek gollerle.
Hoppa.
Hocam. Ya ver sarıyı ya.
Ya ne hocam hocam sus bir ya, itiraz etme.
Bir şey yok. Bu kadar da yok.
Mızmızlan.
Olmaz yani.
Ya sektiriyor, bize vereceği topu şuraya atıyor.
Ha. Tarafını seç.
Kuzey'cim çok itiraz ediyorsun ha.
Baba.
Maç iki iki.
Hocam ama.
iki iki maç. Formayı kim kazanacak? Direkten döndü. Kuzey ile Ahmet kazanırsa onlara Arsenal forması alacağım.
Kuzey
Nefis bir çalma attı. Uy, gel buraya gel. Dur. Pozisyonu. Ne oluyor lan?
Pozisyonu izleyeceğim diyor hakem.
Kırmızı kart.
Beşiktaş. Ne Beşiktaş? Beşiktaş Fenerbahçe Al Musrati kırmızı net.
Ve ve pozisyonu izledi, hakem yanına çağırıyor Kuzey'i.
Aa vurdu. Vurdu.
Kırmızı kart.
üç iki.
Direkt bacağına vurduğu için bileğine.
Hayır hocam, daha ben kaleye geçmedi.
Oyna. Maç üç iki.
Anne.
Kuzey gidiyor. Kuzey ne yaptın Kuzey? Dışarı attı Kuzey.
Anne.
Ahmet karşı karşıya. Ahmet bir çalım attı Meral'e. Vurdu Ahmet'in mükemmel golü.
Şimansi. Hocam ben bilerek yaptım.
Ahmet'in mükemmel golü. üç iki.
Ben bilerek yaptım Ahmet atsın.
üç iki maç.
Üç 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 üç.
Kıran kırana bir müdahale. Ne?
Kırmızı kart verdi mi?
İlk Allah Allah. üç üçmüş arkadaşlar.
Ne üç üçü?
Başıma güneş geçti sabah sabah. Hadi bakalım.
Ya sen kullan ya.
All-Star gelecek biliyorsunuz. Kısa zaman sonra iyi futbolcular seçiyoruz.
Hocam bizi.
Oyna.
Düdüğü çaldı önceden.
Çalmadım ama oyna. Bir kerelik şans veriyorum. Top Meral'de. Meral karşı karşıya.
Anne.
Bir kere de vur be. Korkaksın be. Korkak herif. Vur. Bir kere de vur ya. Ne yapıyorsun lan sen? Tsubasa mısın sen?
Sen de Ahmet.
Ahmet gidiyor. Kuzey'le oynadı. Kuzey onu atabilecek mi? Kuzey ne yapıyorsun Kuzey?
Aa tekme attı ya, tekme attı ya.
Gel buraya.
Ya tekme attı ya.
Gel. Gel gel buraya gel.
Yeter ama ya.
Kalk. Kalk. Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Hiçbir şey yapmadım.
Kırmızı kart. Futbol hariç her şeyi yapıyorsun. Kalk. Kalk.
Aynen hocam.
Top balon. Topu şişirmemişler. Ahmet bir çalım attı. Karşı karşıya Ahmet. Ahmet vurdu, direkten döndü. Meral'e bakın nasıl koşuyor. Meral nefis bir hareket ama Ahmet geldi. Kuzey bugün berbat oynuyor.
Ya hocam yeter ama ya.
Yeter ya, oyna. Salim. beş üç yap.
Salim bana at bana.
beş üç olacak maç olmadı. Kuzey bir çalım attı Salim'e.
Bana. Bana. Bana at bana.
Salim vurdu kaleci. Hava sıcak. Yoruldular. Ahmet'ten çok serin kanlı bir hareket. Ahmet gidiyor. Karşı karşıya Ahmet. Ahmet Kuzey'le oynadı ve gol. dört dört. Atan ilk yarıyı bitirir.
Atmasın hocam.
Oyna. Maç dört dört.
Bitir.
Oyna. Çaldım dedi. Nefes sesleri geliyor. Hepsi yoruldu.
Meral. Meral Kuzey'e kaptırdı top. Kuzey ne yapıyorsun Kuzey? Meral'le oynadı. Meral vurdu dışarı. Böyle vur işte, korkma vur.
Abi diyorum üç kez yapıyorum. Anne koş koş geliyor.
Bakalım kim ilk yarıyı bitirecek.
Bir koş lan.
Top Meral'de pembe kramponlarıyla gidiyor. Salim'le oynadı. Eden Hazard gibi Meral. Ahmet geçittirmedi. Kuzey koş. Ahmet müdahale yaptı. Kuzey geldi. Meral vurursa gol olur. Meral vurdu kaleci. Devam. Hiçbir şey yok. Ver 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 ver.
Hocam.
Faul var.
Bir şey yok.
Faul var, ver ya.
Hocam faul.
İtekledin çocuğu.
Hocam götürüyor ya.
Bağırma lan.
Gel buraya.
Güzel güzel taktik.
Sarım vardı, gel buraya.
Konuşulmuş mu?
Sarı, kırmızı. Maç beş. İlk yarı biter. Kendi kendine kaşınıyorsun. Durduk yere.
Hocam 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 başka bildiği yok ki.
Kendi kendine kaşınıyorsun, kart diyorsun. Maç beş dört. Arkadaşlar Kuzey kazanırsa alacakları formayı kenara koyuyorum.
Arkadaşlar şurada çekmece gibi çekiyor beni.
Evet, Arsenal'ın forması.
Şu köşede şöyle formamın çekmece gibi çekiyor.
Biz kazanırsak da benim alacağım formayı da koy kendine. Hocam ben de Fenerbahçe alabilirim belki.
Bizde top.
Bizde top ne sizde?
Bizde.
Bizde. Yani sizde top.
Bizde en son golü siz attınız ya.
Hayır, to ilk yarı kim başladı?
İlk yarı kim başladı?
Biz.
Tamam, onlar başlar. Sen nasıl futbol oynuyorsun?
Sol bilgisi yok. Anne nereye anne?
Hadi bakalım.
Anne oraya değil.
Nereye alırım?
Meral ne yapıyorsun? Kale değişti ya. Oyna.
Biraz dinle.
Top kuzeyde.
Bana hareket mi yapıyorsun bana? Bana mı yapıyorsun böyle böyle?
Kuzey gidiyor. Ahmet'le oynadı. Ahmet vurdu. Kaleci kurtardı. Geliyor Salim. Kuzey geçittirmedi Salim'e.
Ne yapıyorsun?
Devam. Avantaj. Gol. beş beş. Hareket yapma bak. Adam ol.
Yapma Salim olalım.
Hocam bunun cebinde bir şey var. Çıkarsana.
Sana ne ya? Ona da mı karışıyorsun? beş beş hadi. Ahmet bir çalım attı Meral'e. Kuzey ikiye tek yakaladılar. İkiye tek. Kuzey Ahmet ve gol.
Geldim bu. Geliyor adamlar.
<laughs> altı beş.
Oyun mu oynuyorsun ya?
Ne oldu Meral'cim, yeniliyorsunuz?
Sonuna bak.
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Aynen öyle.
Dombiş Meral'im benim. Endombelem.
Oyna.
Pas.
altı beş.
Ya anne numaramı. Ya of.
Kurtardım ya daha ne?
Sen yaptın hatayı, tabii kurtaracaksın.
Salim. Meral'le oynadı. Meral'den nefis bir pas. Karşı karşıya. Ahmet. Kuzey bakalım neler yapacak orada.
Şimdi bir yere doğru, geriye de atacağım.
Orada bir kıran kırana mücadele.
Hoppa.
Meral'den nefis hareketler. Salim bitiricilik mükemmel. Meral'in pası mükemmeldi ama.
Zaten hakem de saydı.
Maç altı altı.
Yine aynı benim yaptığım gibi. Dinlen. Biraz.
Ahmet geçti Meral'i.
Sakin gel, sakin gel. Yanındayım.
Bir çalım daha.
Gel ya.
Kuzey'le oynadı. Kuzey karşı karşıya Salim'le. Atarsa gol olur. Salim vurdu kaleci. Kuzey vurdu, kaleci kurtardı. Şimdi gene bir pozisyon. Kuzey vurdu kaleci. Ne yapıyorsun Kuzey? Neler kaçtı neler. Salim vurdu dışarı.
Hadi ya. Anca.
Çok konuşma bak.
Şşt.
Ahmet'te top. Ahmet.
Sen bana ver, sen bana ver.
Ahmet bir çalım attı. Gene ikiye tek yakaladılar. Ahmet gidiyor. Kuzey'le oynadı. Kuzey gene pozisyonu öldürdü. Her zamanki gibi.
Aa, bu sarı kart. Topa dokunacakken oldu.
Sarı değil, kırmızı.
Topa
Kırmızı.
Sen top oynamıyorsun ki.
dokunacakken oldu.
Bütün pozisyonları kaçırıyorsun bugün. Kaleci.
Abi sus ya.
Kuzey. Bir çalım attı. Kuzey gidiyor. Kuzey ne yapıyorsun Kuzey? Ne yorgunu, ne yaptın yoruldun? Kuzey'de top. Kuzey ve gol. yedi altı. yedi altı. Turuncular yedi. Yeşiller altı. Salim. Meral'le oynadı. Meral tekrar hata yaptı Meral.
Gel beni gel.
Kuzey orada koşsan kaçsan adam sana mükemmel pas atacak. Koşmuyorsun. Bak. Böyle mi futbol oynuyorsun sen?
Baba yorgunum, gel sen oyna.
Tarafını gösterme.
Kaçacaksın, kaçacaksın.
Ya anca uzaktan öyle gol mü olur ya?
Gol. Gol.
Üf.
yedi yedi.
Hocam ne yaptığını görmüyor musun?
Oyna. Sarı kartı yiyeceksin Kuzey, bir kere daha itiraz edersen.
Ali ben kaledeyim ha.
yedi yedi. Bakalım kim formaları kazanacak. Kaleci. Maç yedi yedi. Geç, devam. Devam. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Devam et. Maç yedi yedi. Salim bir çalım attı. Salim vurdu. Kaleci ve gol. sekiz yedi.
Oy! İki beşlik üst üste. Yes!
Neler oluyor? sekiz yedi maç. Ahmet. Ahmet. Bir çalım attı. Kuzey'le oynadı. Kuzey karşı karşıya. Kuzey vurdu dışarı yine. Devam, devam, devam.
Koş koş koş.
Devam.
Koş.
Evet, yerde yatıyor. Devam.
Koş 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 koş.
sekiz yedi, dokuz yedi olacak mı? Vurdu kaleci.
Çabuk!
Oyna oyna, bekleyemeyiz. Karşı karşıya. Kuzey yerde. Ahmet gene kurtardı. Vurdu ve gol.
Ayağım sakat diyorum. Beklemiyorsunuz ki.
dokuz yedi. Atarsanız kazanıyorsunuz. Kuzey yerlerde yine.
Ayağım sakat, ayağım ne yerlerdeyse.
Hakeme ne dedi?
Başlayın. <laughs> Hadi Ahmet. Atarsa karşı takım kazanıyor. Çabuk.
Aa, dışarı at.
Her öyle yok, devam. Ahmet gidiyor.
Küllerinden doğan Kuzey.
Ahmet vurdu, gol.
Ne oldu? Ne oldu? Ağlamayacağım.
ona sekiz geç.
Baba sarısı var.
dokuz sekiz, dokuz sekiz. Hadi.
Vermeyelim bak. Fenerbahçe forması alacağım sadece.
Pas hatası yapma sakın.
Tamam.
Bence kazanırsınız. Karşı taraf bayıldı zaten.
Ya geri gel oğlum.
Ya ya ya.
De, bırak faul. Kullan. Çekiyorsun.
Anne kaleye geç, kaleye.
Hadi. Seri.
Kaleye geçiyor.
Vurma vurma vurma.
dokuz sekiz. Bitti bunlar ya. Bunlar top mop oynamıyor. Maç dokuz sekiz. Dışarı. Hadi.
İleri. At at at.
Ve karşı karşıya. Devam, devam. Devam.
Dışarıda tuttum. Dışarıda tuttum.
İzleyeceğim, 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 izleyeceğim.
Gördüm dışarıda tuttu yemin ederim.
Devam. Maç dokuz sekiz. Kırmızı kart ve maç biter. Dışarıda tutuyor. İzlersin.
Tebrikler, tebrikler.
İzlersin.
Tebrikler, tebrikler.
Oley.
İzlersin. Dışarıda tutuyor.
Salim'in gözünü seveyim.
Orayı da izle, orada adam böyle
Benim
Gözünü
eliyle aldı.
sakatken yenebilirler
gözünü.
Bir şey diyeceğim, bir yürü,
anca. Benim.
Senin gözünü sevsinler.
bir yürü. Adam orada eliyle kontrol
Hop hop hop
Sakin
ediyor.
dostu kazan.
sakin. Bitti.
Adam eliyle kontrol etti.
Serbest vuruşla atayım mı?
Adam
on bir on.
Maç bitti.
eliyle kontrol etti, kontrol.
Maç bitti.
Adam eliyle kontrol etti diyorum
Ağlama ağlama
Bitti.
şurada.
ağlama.
Ya adam eliyle kontrol etti ya.
Kırmızı kartlar hakem.
Git U E F A'ya şikayet et.
Adam eliyle kontrol etti.
Ay ay.
Şurada böyle oldu ya.
Tamam, kazanan sizsiniz.
Arkadaşlar benim sakatken yenerler anca.
Ya bir saniye bak, bir izlesene.
Hadi.
Bir izle hadi, izle.
İzleyemem.
İzledik,
Gol.
İzle.
istersen sana özel bir
Bitti.
İzle.
Anne.
görüntü yap. Önemli olan dostun kazanması.
Susun.
Yok bağırma lan
Susun. Konuşmayın.
Susmayacağım.
bize.
Konuşuyorum.
Konuşmayın. Konuşmayın.
Konuşuyorum.
Hileciler, terbiyesizler.
Yeşiller yendi sizi.
Terbiyesizler.
Büyük sahada abim yenemez, koşamıyor.
Salim.
İçlerinden geçti.
Fenerbahçe forması alacak Ali.
Terbiyesiz.
Hayır, öyle bir şey yok.
Hayır öyle bir şey yok ya.
Var.
Arsenal alacağım.
Hayır ben Arsenal.
Sana ne al?
Arsenal forması aldım.
Ben Bayern Münih forması alacağım arkadaşlar.
Aa.
Bir sezon eski.
Yorumlara yazar mısınız Fenerbahçe forması?
Bağırma ya.
Herkesin istediği forma dedin. O yüzden benim
Bağırma. Hayır.
Adam şey, yabancı takım
istediğim forma.
Maçı
forması.
Hayır ben almam.
kazandıran benim. Bir golüm bile yok. Ne forması?
Senin Fenerbahçe forman var ya.
Hayır ben bir tane daha istiyorum.
Tamam,
Ben hayır.
Sana gıcıklığa Fenerbahçe'ye, Fenerium'a gitmek istiyorum.
aynısını aynısını alamam ben. Hayır. Ben israf yapamam aynısını.
Tamam Fenerium'a götüreceksin beni.
Sana yeni sezonda alırız o.
Tamam söz.
Sana alıyorum Bayern Münih.
Ben Bayern Münih.
Arkadaşlar yenildiler, Kuzey üzgün.
Ahmet seni de tebrik ederim gerçekten.
Üzgün müzgün değilim. Böyle kontrol ediyor. Ben de o zaman voleybol oynayayım.
Aa, arkadaşlar.
Alın teri diye buna denilir arkadaşlar.
Ahmetciğim üzülmeyin, kazanırsınız. Evet, son All-Star, ilk
Ama benim sakatken.
Bir şey diyeceğim.
All-Star'ımız Ahmet.
Bir şey diyeceğim. Orayı izlesene. Hadi şefkatin varsa izle. Hadi izle.
Tamam, izliyoruz, izliyoruz.
Şefkatim, şefkatim yerimde.
İzle. Aç izle.
Dur, tut şunu, tut şunu.
Aç izle.
Ve karşı karşıya. Arkadaşlar pozisyonu gene izledik, gözükmüyor.
Şura arkadaşlar şura.
Ya nasıl gözükmüyor ya?
Tamam, sen bir şey söyleyeceğim bak.
La hadi çimdiklere git ağla
Gözükmüyor ya.
Bir şey söyleyeceğim.
ya. Çok olur.
Kendim bile dedin gözüküyor diye.
Sen haklı, bir şey söyleyeceğim. Sen haklı olabilirsin ama maç bitti.
Maç bitti de.
Hakem hatası der geçeriz.
Tamam, tekrar tekrar yapacaksın o maçı. Bu
Öyle bir şey yok.
Hayır.
maç sayılmıyor ki.
Kural hatasında tekrar olur.
Tamam mı?
Maç hatasında olmaz.
Hakem hatası değil ki, bu kural hatası.
Şefkati varmış hakemimizin.
Hakem hatası.
Ağlamasaydın oynasaydın yerlere sakat.
Hadi, hadi bakalım şampiyonlar.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Şampiyonlarmış. Sahte şampiyonlar. Fenerliler.
İlk All Star'ımız da belli oldu.
Nereye gidiyor bu?
Ahmetciğim seni tebrik ederiz. All Star'a öyle bir hazırlan ki büyük ödül var.
Arkadaşlar.
Daha da büyük bir ödül var. O yüzden tamam mı ablacığım, söz ver.
Benim sakat.
Merhaba.
İki kişi de kim olacak All Star'da göreceğiz arkadaşlar. Bir dahaki mahalle maçında görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın.